Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Worldbox'ta Tosun Paşa videosuyla birlikteyiz. Normal çektiğimiz videolardan biraz daha farklı. Hemen şöyle göstereyim. Bir tarafta Tellioğulları, bir tarafta Seferoğulları var. Ben böyle favorilere de çeşitli karakterleri ekledim. Örneğin burada Akil var. Evin içinde şu an Tellioğullarından başı tabii Akil Tellioğulları'nın reisi diyebiliriz. Hemen karşı tarafta Sıtkı var. Bunlar tabii aile reisi oldukları için canları daha yüksek. 730. Sıtkı da evin içinde şu an. Tabii şu an savaş halinde de değiller bu iki aile. Şaban var. Tosun Paşa. Bu deniz kenarına yakın. Orada 105 kişilik bir orduyla duruyor. Hemen devam edelim. Kasım var. Yine Tellioğullarından. Şaban'dan sonra Seferoğullarından Kasım da orduyla duruyor. Lütfü'ye bakalım. Lütfü de 78 kişilik bir ordusuyla hazır Tellioğulları tarafında. Hemen küçük enişte. Bakalım küçük enişte de ordunun başına. Hepsini ordunun başına koydum. Onun ordusu da daha küçük diğerlerine göre. Tutmayalım fazla küçük enişteyi. Supi'ye bakalım. Supi de evin içine girdi. Seferoğullarından Supi. Tabi aşağı tarafta da Yeşil Vadi var. Yeşil Vadi böyle ortasından güzel bir nehir akan, gölleri alan. Yaklaşıp göstereyim. Koyunlar, madenler, kaynaklar. Tabi kim Yeşil Vadi'yi alırsa tabi çok güçlenecek. Çünkü bunların hepsini alıp kullanabilecek. Yeşil Vadi iki aile içinde çok önemli. Nehri de görüyorsunuz, etrafı ağaçlık. Gayet güzel. Şimdi bir de 3 boyutlu olarak göstereyim. Yeşil Vadi'yi, şehirleri Tellioğlu'nun şehri, Tellioğulları'nın şehri, yanda ordu var, gemiler var. Bakın Yeşil Vadi, kaynaklar, ağaçlar, yemyeşil, çok güzel görünüyor gerçekten de. Seferoğulları da burada Yeşil Vadi'nin arka tarafındalar. Şöyle 3 boyutlu olarak gösterdim. Şimdi kapatalım. Yavaştan savaş başlasın. Evet arkadaşlar, Yeşil Vadi'de iki tarafta Yeşil Vadi'ye doğru hareket etmeye başladılar. Tellioğulları da Seferoğulları da birbirlerine girdiler. Burada bizim favori karakterimizden birisi gelmiş. Şaban. Şaban hemen gelip buraya Tosun Paşa saldırmaya başlamış. Bakalım şöyle takip edeyim hemen ordudan birisini de. Oklar yağıyor, kılıçlar çekilmiş, arada koyunlar da ölüyor. Güzel bir savaş oluyor bu tarafta. Arkadan da ordular akın akın geliyor. Bakalım Şaban dışında hepsi yaşıyor. Akil'e bakalım. Akil hala Tellioğulları'nın merkezinde, evin orada. Lütfü'nün canının azaldığını görüyorum. Sıtkı da aynı şekilde Seferoğulları'ndan Sıtkı evin içinde duruyor. Şaban ölmüş.
Ama Tellioğulları bu taraftan bastırıyor. İki tane daha bizim favori karakterimiz geldi. Diğeri de burada. Güzel bir savaş oluyor. Aynı yerde Yeşil Vadi için iki tarafta kapışıyor. Lütfü burada. Lütfü'yü bir takip edeyim. Lütfü'nün canı azalmış. 180 canı var ama şu an 60'a düşmüş. Birbirlerine girdi ordular iyice. Lütfü'nün canı 27'ye düştü. Öldü, ölecek. Aileler birbirlerine vuruyor da vuruyor. Tabi düşman iki aile. Lütfü de öldü. Maalesef karakterler bayağı azaldı ama ordular savaşmaya devam ediyor. Akil kaldı, Sıtkı kaldı, Suphi kaldı. Bir tek Tellioğullarından Akil yaşıyor şu an. O da zaten ailenin reisi, başı. Savaşa gelmedi. Şimdi bastırdığını görüyorum Tellioğulları'nın. Seferoğulları tarafına doğru ilerliyorlar Yeşil Vadi'nin içinden. Yeşil Vadi'nin kaynakları iki ailenin de gözünü kamaştırıyor. Ordular da 335'e 390 gibi aslında Seferoğulları'nın orduları daha fazla ama Tellioğulları bastırıyor. Seferoğulları'nın içine doğru ilerliyorlar. Karşı koyacak tabi karakter de kalmadı ama küçük küçük ordular var. Başka orduları var. Tellioğulları Seferoğulları'nın içine kadar girdi. Görüyorsunuz. Yeşil Vadi'yi de küçük küçük almaya başlamışlar Tellioğulları da Seferoğulları da derken Tellioğulları'nın orada bir yere aldığını gördüm. Seferoğulları'nın hemen şuraya baktıktan sonra oraya da bakacağız. Çok iyi ilerliyor Tellioğulları. Seferoğulları'nın merkezine doğru gidiyorlar. Yeşil Vadi'de küçük küçük toprak aldığını görüyorum iki tarafında. Seferoğulları başkentini taşımak zorunda kaldı. Tellioğulları çok hızlı şekilde ilerliyor. Yani bu kadar kolay bir savaş olacağını düşünmemiştim aslında. İki tarafta kalabalık orduları. Seferoğulları'nın ordusu Tellioğulları'ndan daha fazla ama karşılık koyamıyorlar. Bütünleşemediler. Tabi komutanlarından da kaybettikleri var. Tellioğulları ise şu an Yeşil Vadi'ye doğru geri dönüyor orduları. Seferoğulları'nın 450, Tellioğulları'nın 350 ordusu var. Yeşil Vadi'de Tellioğulları daha çok aldı. Ama Tellioğulları şimdi geri dönüyorlar. Çünkü Seferoğulları onların topraklarını almaya başladı. Güzel bir strateji yaptılar. Oraya çıkarma yaptılar tabi. Tellioğulları burada ordularını geri çekti. Savaşın seyri biraz değişiyor gibi. Bakalım Seferoğulları Tellioğulları'nın topraklarını bir kısmını aldılar. Yeşil Vadi tarafında ne yapacaklar? Çünkü Yeşil Vadi çok önemli iki taraf için de kaynaklar çok yüksek. Tellioğullarından kimse kalmamış. Seferoğullarından Sıtkı'yla Süpü yaşıyor. Sıtkı burada görüyorsunuz, sınırda bekliyor. O gitmemiş karşı tarafa. Muhtemelen kendi topraklarını koruyup saldıracak. Seferoğulları başkentini en doğuya taşıdı. Tellioğulları da başkentini kaybetti. Aşağı Yeşil Vadi'ye doğru taşımak zorunda kaldılar. Görüyorsunuz Seferoğulları atağa da geçti. Güzel bir strateji yaptılar. Çekildiler. Şimdi saldırıyorlar. Orduları geliyor. Yeşil Vadi'nin içinde şu an saldırıya başladılar. Tellioğulları köşeye sıkıştı. Savaşın seyri tamamen değişti. Seferoğulları'nın 530 ordusu, Tellioğulları'nın 350 ordusu kaldı.
Gerçekten Tellioğulları'nın ordularını göremiyorum. Hepsi kuzeye doğru çekilmiş. Bir kısmı da Seferoğulları'nın içine doğru saldırıyor. Öbek öbek küçük küçük savaşlar oluyor. Bakalım hemen şöyle Seferoğulları'nın topraklarında Tellioğulları saldırıda yine bu tarafa almaya çalışıyorlar ama kendi toprakları gidiyor. Hiç farkında değiller onun. Ama Seferoğulları'nın topraklarını büyük ölçüde onlar da merkezine aldı. Tellioğulları başkentini yukarı taşımak zorunda kaldı. 3 boyutlu olarak bakalım şöyle savaşlara, topraklara. Yeşil Vadi'nin içinde görüyorsunuz dolanıyor iki tarafta. Burada binaların çatılarından da iç içe girdiğini, iyice birbirlerinin topraklarını aldığını da görüyoruz. Topraklarını korumak yerine daha çok birbirlerinin toprağını almaya çalışıyorlar. Gerçekten Seferoğlu Tellioğulları gibiler. Kedi köpek gibiler, birbirlerini yiyorlar. Yeşil Vadi'de de Seferoğulları şu an Tellioğullarını sıkıştırıyor. En hızlıyı alacağım. Speed Sonic'i artık. Bakalım kim kazanacak. Seferoğulları gittikçe ordularını güçlendiriyor. Favori karakterlerimizin hepsi ölmüş. Suphi de gitti. Zaten Şaban'ı biliyorsunuz. Oyunun en başında hemen gidip saldırdı Tosun Paşa. Orada da öldü Yeşil Vadi için. Seferoğulları Yeşil Vadi'yi bütünüyle aldı. Tellioğulları'nın artık oradaki tüm etkinliğini kestiler. Yeşil Vadi'yi alan savaşı alır diye başta da söylemiştim. Bakalım dediğim doğru çıkacak mı? Seferoğulları Tellioğulları'na doğru ilerliyor. Burada Yeşil Vadi'de gövde gösterisi yapıyorlar. Ordularını yığmışlar. İleriye doğru gidiyorlar. Yukarıya doğru Tellioğulları'nın topraklarına. Tellioğulları artık dayanmakta çok zorlanıyor. Kralları da öldü. Yeşil Vadi Seferoğulları'nın, Tellioğulları aşağı doğru geliyor. Ne kadar direnebilecekler? Seferoğulları'nın yaptığı gibi karşı koyabilecekler mi bilmiyorum ama şu an Yeşil Vadi ellerinde değil. O yüzden çok bir şansları yok gibi. Köşeye iyice sıkışıyorlar. Tellioğulları nüfusu da çok azaldı ama yine de direnmeye çalışıyorlar. Seferoğulları 4500 nüfusa çıktı. Tellioğulları 410 nüfusa düştü. Hemen yanaşayım şöyle. Seferoğulları'nın ordularının hepsi buraya geldi. Çok fazla orduları var. 60, 100, 70 kişilik. Bir kısım ordusu da Yeşil Vadi'de. Tellioğulları artık savaşı kaybetmeye çok yakın. Bu savaşın galibi de Seferoğulları oluyor. Tellioğulları maalesef savaşı kaybediyor. Tosun Paşa WorldBox videomuz Seferoğulları'nın galibiyetiyle sonlanıyor. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın.